Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bolonez soslu karnabahar yemeği tarifi paylaşacağım. Karnabahar ile hazırlayabileceğiniz nefis bir tencere yemeği, mutlaka kaydedin, çok seveceksiniz. Tarifimize bolonez sosu hazırlayarak başlıyoruz. Döküm tencereye zeytinyağını aktaralım. Üzerine bir adet küp küp doğradığımız soğanı ilave edelim ve birkaç tur kavuralım. Soğanların daha çabuk kavrulması için üzerine bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve soğanların rengi dönene kadar kavurmaya devam ediyorum. Soğanlar diriliğini kaybedip rengi dönmeye başlayınca üzerine bir adet rendelemiş olduğum havucu ilave ediyorum ve soğanlarla birlikte kavuruyorum. Aynı şekilde havuçlar da diriliğini kaybedince üzerine bir diş rendelenmiş sarımsağı ilave ediyorum. Sarımsakların kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Tüm malzemeler kavrulduktan sonra üzerine 250 gram kıyma ilave ediyorum ve kıymayla malzemeler özleşene kadar kavurmaya devam ediyorum. Yaklaşık bir 10 dakika tüm malzemelerle birlikte kıymayı kavuruyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yapabilir, videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Ve beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Kıymayı 10 dakika kadar kavurdum. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ilave edeceğim ve salçayla tüm malzemeleri özleştireceğim. 2-3 dakika kadar salçayı da kavurduktan sonra üzerine baharatlarını ilave ediyorum. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Baharat miktarlarını damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Bu şekilde baharatlarla birlikte de 2-3 dakika daha kavuruyorum. Yani toplamda kıymayı 15 dakika kavurmuş oluyorum. İsterseniz bu tarife domates sosu da ilave edebilirsiniz. Tarifin özünde var. Ama ben bu yemek için tercih etmediğim için bu aşamada domates sosu kullanmıyorum. Bir adet kereviz sapını ince ince doğruyorum ve kıymalı harcıma ilave ediyorum ve yine birkaç dakika kavuruyorum. Şimdi kıymalı harcımız hazır. Bunu ayrı bir kaseye alıyorum ve aynı tencerede karnabahar yemeğini yapmaya devam ediyorum.
Tenceremize zeytinyağını aktaralım. Üzerine bir dolu yemek kaşığı biber salçası koyalım ve yağ ile biber salçasını özleştirelim, biraz kavuralım. Daha sonra üzerine karnabaharları ilave edelim. Şimdi karnabaharları ben doğrama aşamasını göstermedim zaman kaybı olmasın diye. Karnabaharları çiçeklerinden ayırdım ve sirkeli suda beklettim. Yıkayıp duruladım. Karnabaharları ne çok küçük ne de çok büyük olacak şekilde çiçeklerinden ayırdım. Görmüş olduğunuz boyut yeterli olacaktır. Çünkü çok küçük olursa pişerken dağılır. Çok büyük olursa da pişme süresi uzar. Gerek yok. Orta büyüklükte, yani küçükten biraz büyük olsa yeterli olacaktır. Karnabaharları da salça ile birlikte özleştiriyorum. Şöyle birkaç tur kavuruyorum. Ve bu şekilde özleştirdikten sonra üzerine suyunu ilave ediyorum. Oda sıcaklığında 3 su bardağı su ilave ediyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik su bardağı ölçüsü 200 milim. Su ile karnabaharları birkaç tur karıştırıyorum, özleştiriyorum. Ve 1 çay kaşığı kadar tuzunu koyuyorum. Tencerenin kapağını kapatalım ve karnabaharlar yarı diri kalacak şekilde pişirelim. Ben toplamda 10 dakikada pişirdim. Ocağın büyük gözünde orta kısık ateşte ve görmüş olduğunuz gibi tam istediğimiz kıvamda, ne çok pişmiş ne de çok diri. Şimdi üzerine bolonez sosunu aktaracağız. Kıymalı harcı her yere eşit gelecek şekilde yayıyorum. Ve tencerenin kapağını kapatıyorum. Bir 10 dakikada harçla birlikte pişiriyorum. Toplam 20 dakika oldu ve tencerenin kapağını açıyorum. Karnabaharları sert kısımlarından kontrol ediyorum. Yemeğimiz hazır. Ocağın altını kapatabiliriz. Üzerine ince ince kıyılmış maydanozları serpiyorum ve bu şekilde yemeğimi dinlendirmek için bekletiyorum.
Bolonez soslu karnabahar yemeğimiz servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi çok az malzeme ile çok lezzetli bir yemek hazırladık. Kısa sürede hazırlayabileceğiniz bu nefis tencere yemeğini mutlaka deneyin ve kaydedin. Karnabahar yemeği görmüş olduğunuz gibi tam kıvamında çok lezzetli oldu. Karnabaharlar ne çok piştiler, dağıldılar ne de diri kaldılar. Olması gereken kıvamda. Aynı şekilde yemeğin su oranı da tam olması gereken ölçüde. Özellikle bu tarz yemeklerde sebzelerin dağılmasını istemiyorsanız, parçalanmasını istemiyorsanız geniş tabanlı tencereler kullanın. Üst üste gelmesin, tek bir şekilde sıraladığınız zaman karnabaharlarda olduğu gibi yemeğiniz çok güzel, diri bir şekilde kalacaktır, ezilmeyecektir, parçalanmayacaktır. Kıymalı karnabahar yemeğini bu şekilde hazırlarsanız gerçekten çok hafif ve lezzetli oluyor. Karnabaharın o ağır kokusunu ve yedikten sonraki yerkenki vermiş olduğu ağır tadı hissetmiyorsunuz. Çok hafif bir yemek. Mutlaka bu yöntemle deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.